Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çok fazla trend olan ayçiçeği motifini yapacağız. Hep beraber bu kolay ve çok zevkli ilerleyen motifi sizlere en basit anlatımıyla adım adım ilerleterek göstermiş olacağım. Malzemelerimiz de çok basit. İstediğiniz herhangi bir renkle kombinleme de yapabilirsiniz. Ben burada size en yalın ve en basit haliyle anlatımını sağlamak istiyorum. Umarım yardımcı olurum. Şimdi elimde 4 mevsim kullanılabilen her marka ipin de büyük bir ihtimal olabileceğini düşündüğüm şöyle hardal sarısı bir rengim. Ünlü bir markanın 67 numarası taş rengi ve bir de göbek için kullandığım kahverengi ipim var. Bunu normalde kaç numara tığla örerseniz motifiniz ona göre şekil almış oluyor. Biraz daha böyle büyüterek 3.25 ya da 3.5'la da bu ipleri zaten örebilirsiniz. Örersek motifimiz ebat olarak diğerinden daha fazla büyümüş olacak. Ne kadar büyük olursa o kadar da güzel olduğunu düşünüyorum. Motif kiti hazırlıyordum. Hazır hazırlamışken size de bu motifin yapımını hemen göstermek istedim. Dilerseniz hemen şimdi yapımına başlayalım. Sihirli halka içerisine 12 tane ikili trabzan yapmakla ilk sıramızı oluşturuyoruz. Şimdi parmağıma ipimi şöyle bir tur dolandırdım. İpimi tığımdan geçiriyorum ve hemen kilit zincir çekiyorum bir tane. İpimi çıkardım. Şimdi bu ipimizin üzerine 12 tane ikili trabzan yapacağız. Zincirimi 2 tane daha çektim. Bunu bir trabzandan kabul ediyorum. Üzerine ipimi aldım. İkisini bir, ikisini bir çekiyorum. Üzerine ipimi alıyorum. İkisini bir, ikisini bir çekiyorum. Üzerine ipi aldıktan sonra iki de çekmek bizim ikili trabzanlarımızı oluşturuyor ve böylelikle 12 tane trabzan yapacağız. Hemen tamamlayalım. Evet, şimdi hemen hızlıca sayalım. Şu zincir tepelerimizden kaç tane ilmek olduğunu zaten rahatlıkla öğrenebiliriz. Hemen sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11 olmuş. Sonuncu trabzanımı da hemen yapıyorum ve 12. 12 tane trabzanımı yaptıktan sonra arkasını çevirip şu ilk başta bağladığımız düğüm ipini hızlıca çekiyorum. Yani buna çok fazla güç harcamak gerekmez ama orta göbeğin ne kadar kapalı olursa motiflerimiz de bir o kadar güzel olur. Şimdi daha henüz birleştirmedim fakat buradaki ipimi hemen şurada bir ilmeğin arkasından önce sabitliyorum. İşimizi garantiye alalım, ne olur ne olmaz. Şöyle bunu çektirdikten sonra herhangi bir ilmeğin içinden girip bu ipimi birazcık yediriyorum. Örerken diğer sıralarda zaten bu iplerimizi yedireceğiz.
Motiflerimizin sökülmemesi gerekiyor. Yani önleri nasıl bir görünümse eğer arka sırası da arkası da aynı o şekilde muntazam olmalı ki yapacağınız projenin içi dışı gibi aynı olmalı. Görünüm açısından her zaman güzeldir. Şimdi 12 tane trabzanımızı yapmıştık. Tepe başındaki ilk zincir tepemize batıyoruz ve ipimizi içinden geçirdik, kaydırdık. Zincir çekerek kapatmıyorum. İpimi biraz uzattım. Örgümü şu uzattığım ipin içinden çektim. İpimi de çektim ve ilk göbeğimi oluşturdum. Şimdi hemen bunu kesiyorum. Sıradaki yerimiz yaprakları. Yapraklarını yapmak için hemen hardal sarısı rengimi aldım. Bu kestiğimiz ipimizi de arkadaşlar birazcık gene altta yaptığımız gibi ilmeklerin arasında dolandırıyoruz. Motiflerimizin sökülmesini engellemek için bütün her şeyi yapalım. Çünkü sökülmesin. Bu kadar emek veriyoruz. Yaptığımız iş de güzel olsun. Şimdi tekrardan ipimi tutuyorum ve kilit zincirimi attım. Sıkılıyorum. Üzerine ipimi doladım. Yapmış olduğum göbeğin herhangi bir yerinden batıyorum ve buna hep üçlü trabzanlar yapacağız. Şu ipimi öne aldım, tutuyorum bunu da. O ipi de yedireceğiz şimdi. Önce şöyle bir ipimi çektim. Burayı 3 tane yapacağımız için buraları badem yapacağız. Yani 3 tane ilmeğimizi tek seferde çekmiş olacağız ki yapraklarımız şöyle bitişik bitişik olsun. Trabzan yapacağız evet, ama üçünü birlikte çekeceğiz. Bakın şimdi şu alttan gelen ipimi üzerine aldım. Buradan da yumaktan gelen ipimi de üzerine aldım. Önce bir tane trabzan. Şimdi ikili trabzan yapıyorum. Tığımda ipimi tutuyorum. Tekrar üzerine ipimi aldım. Aynı yere batıyoruz. Bir tane zincir yaptım. İkisini bir çektim ve şimdi 3 tanesini birlikte çekiyorum. 2 tane de zincir çekiyorum. Bu ipimiz de artık sabitleşti. Onu da daha sonra arkasını çevirdiğimizde sabitleriz, saklarız. Üzerine ipimi aldım. Sıradaki tepe noktasına batıyorum. Önce bir, sonra iki. Biraz bacaklarını uzun tutuyoruz trabzanların. Ve 2. Tutuyorum iplerimi tığımda. Üzerine ipimi aldım. Önce bir tane ipimi uzattım. Sonra iki tane. Şimdi 4 tane ilmeğim oldu. Dördünü birlikte çekiyorum. Üzerine 2 tane zincir çektim.
Tekrar üzerine ip aldım. Sıradaki tepe noktasına tekrar batıyorum. Ve buraya da şimdi tekrar aynı işlemi yapıyorum. Uzatıyoruz. Yani şu ipimizi ve trabzanlarımızın bacaklarını uzatacağız. Önce bir tane yaptım. Şimdi iki tane bırakmıyorum. Üzerine ipimi aldım. Tekrardan bir tane hafif zincir gibi çektim. İkisini bir çektim, tuttum. Üçüncü olarak son birini yaptım. İkisini bir çektim. Şimdi dördünü birden çekiyorum. Böylelikle aşağı sırada 12 tane yaptığımız göbeğimizin her bir tepesine batarak 12 tane üçlü bademlerden oluşturmuş olacağız ve bu ikinci sıramız da bizim tamamlanmış olacak. Şimdi bunu sıra başına kadar tekrardan tamamlayalım, gelelim. 11. üçlü bademimizi yaptık. 2 tane daha zincir yapıyorum. Artık son tepe başım kalmıştı. Bu tepe başına da şimdi son üçlü bademimizi yapıp ikinci sıramızı bitireceğiz. 4 sıradan oluşuyor ve oldukça da pratik bir motif ama çok trend. Bunu genelde iğne ile dikerek, birleştirerek harika projeler yapıyor kadınlar. Her biri ayrı güzel oluyor. Sizinkiler de muhtemelen çok güzel olacaktır. Şimdi bu iki tane zinciri çektim. Şu tepe noktasına batıp ipimi ilmek kaydırmayla kapattım. İkinci sıramızı bitirdik. Tekrardan motifimi şöyle içinden çekerek bitiriyorum. Hemen bunu da keselim. Artık son iki sıramız kaldı. Ona devam edeceğiz. Bakın 3 tane ikili trabzanlar, böyle üçlü trabzanlar yaparak arasına iki zincir çekerek 12 tane yaprak oluşturduk ve 12 tane de trabzan üzerine kurmuştuk. Şimdi en son zemin rengimizi de artık alıp son sıramızı yapacağız. Son sıramızda şu köşe başlarında 3'te çıkacağız. Üzerine ipimizi 2 defa dolayacağız. Sadece aralarda 2 zincir var çoğaltma kısmında. Onun haricinde herhangi bir yerde zincir çekmiyoruz. İsterseniz ekran görüntüsü de alabilirsiniz tabii ki de. Ama diğer yerleri hep ikili trabzan, köşeler hariç şimdi artık herhangi bir yerde zincir çekmiyoruz. Evet, şimdi tekrardan kilit zincirimle başlıyorum. Sabitledim zincirimle. Yaprağımın herhangi bir zincir boşluğundan batacağım. Fakat önceden bir tane üzerine ip doluyorduk. Şimdi iki kere ip doluyoruz. Tığımızdaki ipleri bırakmayalım. Sıkıca tutalım onları. Şimdi ilk bir tanesini bırakacağım. 3'te çıkacağız çünkü. Bakın ikisini bir çektim. İkisini bir çektim. Diğer ikisini bir çektim. 3 tane trabzanımız olmuş oldu.
Bunu da tekrardan yedireceğiz birazdan örerken. Üzerine iki kere doluyorum. İpimi biraz yumaktan geleni sıkı tutuyorum. Şimdi bakın 4 tane vardı. İkisini bir çektim. İkisini bir çektim. Diğer ikisini bir çektim. İkinci trabzanımızı oluşturduk. Tekrar üzerine iki tane ipimi doladım. Ve sonuncu üçlü trabzanımı yapıyorum. İkisini birlikte, ikisini birlikte, diğer ikisini birlikte çekiyorum. Bir yandan da örerken bu ipimi üstüne koydum. Onun üstünden ördüm bakın. Şimdi buraya iki tane zincir çekiyorum. İki defa üzerine doluyorum. Tekrar ikisini birlikte. Bu ipimi dolamıştım tığıma ama burayı gayet de sıkı tutuyorum. Hemen bırakmıyorum. Çok fazla gevşek olmaması lazım şu köşe direklerimizin. Şimdi ikisini birlikte iki oldu. Üçüncüsü de ikisini birlikte. Tekrar üzerine doladım. Ve hep ikili bir şekilde tığımdan bunu geçiriyorum. Ve sürekli bunu yaptım. Şimdi köşe başı hariç herhangi bir yerinde bu işlemi yapmayacağız. Sadece bu sıraya özgü. Şimdi üzerine normal ip alıyorum. Diğer yaprak arasına 3 tane normal ikili trabzan yapıyorum. Üzerine ipimi aldım. Bu boşluğa batıyorum. Hop 2 de çıktım. Üzerine ipimi aldım. Önce ikisi bir, sonra da ikisi bir. Normal ikili trabzanımı iki kutu yapıyorum. Şimdi tekrardan diğer üçlü gruba geçip köşemizi oluşturacağız. Yani şöyle 3 tane üçlü trabzan yapıp 2 zincir çektik. 3 tane üçlü trabzan yaptık. Aralarda zincir yok. 2 tane normal ikili trabzanlardan kutucuk yaptık ve köşe. Bunu sıra boyunca devam ettireceğiz. Şimdi köşeyi yapıyorum. Köşeden sonra tekrar üçlü ikili trabzanlar yapacağım tam. Ve bu sırayı böylelikle bitirmiş olacağız. Hemen üzerine 2 tane aldım. Önce ikisi, sonra ikisi, sonra diğer ikisi. Ve köşemizi oluşturmuş olacağız. Hemen dönelim, göstereyim. Sürekli ikisini ikisini çektim ilmeklerimin. Bakın böyle oldu. Şimdi 2 tane zincir çekiyorum ve diğer üçlü grubumu yapıyorum. İpimi gayet de tığımdakileri gergin tuttum. Örerken teker teker parmağımla iplerimi sırayla saldım.
İşte böyle. Şimdi bunu sıra sonuna kadar devam ettirip geliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi üçlü ikili trabzanımızı da yaptık yapraklarımızın içine. Bakın. Şimdi artık sıramızı kapatıyoruz ve son sıramız artık bizim düz normal trabzan etrafını gideceğiz. Hemen şu tepe kısmından batıyorum ve ilmeğimi kaydırdım. İlmek kaydırarak motifimi kapattım. Buraya iki tane zincir çekiyorum. Üzerine ipimi aldım. Şimdi bu görmüş olduğunuz tepelere, köşeler hariç yani, bu tepelerin hepsine trabzan yapacağız. Köşelere de ikişerli ikili trabzan yapacağız. Hemen gösteriyorum şimdi. İlk tepemize batıyoruz. Buraya ikili trabzan yaptım bakın. Tekrar bu zincirimizin yani trabzanımızın arasına da bir tane ikili trabzan yaptım ve köşeye gelmiş oldum. Bu köşenin içine önce iki tane ikili trabzan yapıyorum. Bacaklarını birazcık uzatabilirsiniz isterseniz örgünüzün. İki tane zincir çektim. Tekrar aynı yere iki tane ikili trabzan yaptım. Şimdi üzerine ipimi aldım. Sıradaki ilk boşluğa gelen yere batacağım. Buraya batıyorum ve iki de çıktım. Üzerine ipimi aldım ve devam ediyorum. Her bir ilmeğin içine hep ikili trabzanlar yaparak sıra sonuna kadar işlemimi devam ediyorum. Köşe başına geldik. Köşe başında iki tane ikili trabzan yaptım. İki zincirimi çektim. Tekrar aynı yere batıyorum. Aynı yere tekrar battım. Üzerine ipimi aldım ve iki de çıktım. Böylelikle sıra sonuna kadar işlemimizi devam edelim ve tekrardan buluşalım. Sayfama destek olup abone olmayı, yorum yapmayı esirgemeyin. Çünkü burada hep beraber çok güzel işler yapacağımıza inanıyorum. Evet, motifimin artık sonuna geldim. Son boşluğuna buraya batmıyorum. Direkt buradaki ilk örgümün tepesindeki iliğime batıyorum. Tepe noktasına İpimi biraz uzattıktan sonra motifimi içinden geçirdim. Birazcık şöyle elimle de bunu düzelttirdim. Hemen kesiyorum. Motiflerinizde ipinizi saklarken her zaman daha küçük başlı bir tığı tercih etmenizi tavsiye ederim. Daha güzel bir şekilde iplerinizi saklayabilirsiniz. Bunu buradan tekrardan böyle dolandırıyoruz. Şimdi örerken püf noktalarını da göstermiştim. İp nasıl yedirilir? Örgünün daha temiz olmasını sağlayan, daha kaliteli durmasını sağlayan her zaman bu ip temizliğidir. İp temizliğimizi de hemen yapalım.
Çok hızlı bir şekilde size birkaç tane daha fikir vereceğim şimdi bu konu hakkında. Bu motiflerimizi biz hazırlarken beden üzerine çalışıyoruz genelde. Bu motiflerden böyle yaparak 67 tane kendinize çok güzel iğne tekniğiyle de dikerek hırka yapabilirsiniz. Umarım o da çok güzel olur. 67 tane motiften bu santimlerle 9 santim olmuş bizimkisi tam düzlediğimde 38-40 bedene kadar giyersiniz. Kenar lastiklerini birazcık geniş yaparsınız. Bir de onu dikerek böyle 67 tane motif yaparsanız eğer kendinize harika bir hırka yapabilirsiniz. Ya da bu motiflerden bebeğinize battaniye yapabilirsiniz. Harika bir sonbahar kırlent yapabilirsiniz. Umarım çok güzel işler yapıp bitirirsiniz. Projelerinizi benimle paylaşırsanız Instagram sayfamdan da sizleri paylaşmaktan mutluluk duyarım. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim.